Allah'ım saklan saklan saklan. Aa, geldi. Hayır. Dur Hulk dur. Ben masumum. Ben Mommy Long Legs'im. Ve sana hiçbir zararım yok. Ben kötü bir insan değilim. Ben sadece bırakır mısın? Robotları rehin alıyorum ve onların trenle kaçmasını engelliyorum. Ben kötü bir adam değilim. Ben adam değilim. Ben kızım. Ulan kızlara el kaldırmaya utanmıyor musun? Eril şiddet som... Aa, trene bindi. Kapıyı kapatıp göndereceksin aslında. Eril şiddetiniz batsın. Aa! Neden yapıyorsun bunu? Çünkü sen kötüsün ve ben kötüleri cezalandırırım. Gel bakayım buraya Mommy Long Legs. Uzun bacaklı anne. Aa! Uzun bacaklı anne ne lan? Allah Allah, spagetti miyim ben? Bu ne biçim isim? Ya vurma ya vurma. Ben iyi bir insanım. Ben insan bile değilim gerçi. Allah'ın varsa vurmazsın Hulk. İnsan bir kadına vurur mu? Şu merdiven. Bu beni dövecek. Aynen öyle. Ben böcek sevmem. Bacaklarını nasıl kırdıysam kafanı da öyle kıracağım. Aa, ama neden? Beni tanımazsın etmezsin. Seni trene bindirip bir yere de göndermedim. Aa, nasıl koşuyor lan? Aa! Adi! Ulan şuradan aşağıdan tünellere koşarsam var ya, bir şekilde kurtulurum bence. Oğlum o kenara vurulur mu lan? Lan hayvan herif. Gerçekten ama artık. Aa! Ulan duvardan duvara vuruyor ya. Lan oğlum hayal ettiğim yaşam bu değildi. Ben ne güzel birkaç... Lan oğlum bırak da bir hayat hikayemi anlatayım. Ben ne güzel birkaç robotu rehin alacaktım. İki tane gol verecektim. Bir kırmızı, bir mavi. Butonlara basa basa benden kaçmaya çalışacaklardı. Ama şu an geldiğimiz duruma bak. Ben sana bir buton vereyim istersen. Al. Nasıl? Çok iyi geldi. Halkın verdiği buton işe yarar. Buyur. Aa! Ah! Ulan beni ne kadar uzağa attı. Hain, hain Hulk. Ama ondan kaçma fırsatı buldum. Kaç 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 kaç. Ya ben ne güzel masum, tatlı mı tatlı, tatlış pembiş bir kızdım. Beni resmen zorla dövdü. Aşağılık. Kaç birader kaç. Aklın varsa kendini kurtar. Çünkü bu seride halktan dayak yemeyeni dövüyorlar. Gerçi dayak yemeyeni halk dövüyor, yine dövmüş oluyorlar ama. Ne karışık bir seri lan. Allah kahretsin. Girişim vakti gelmiş bence. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te efsane kas geliştirme videolarına devam ediyoruz. Ve arkadaşlar bugün efsane bir karakter yanımızda. Kendisi Poppy Playtime'daki yeni manyak çılgın karakter. Kendisini biliyorsunuz, Mommy Long Legs. Yani uzun bacaklı anne. Evet, garip bir isim. Oyunun Chapter 2'si çıktı. Gördüğünüz gibi bugün burada ikinci oyundaki manyak karakter karşımızda. Evet, kendisi biraz Huggy Wuggy'ye benziyor. GTA 5'e gelince <laughs> böyle olmuş.
Lakin bugün fena halde Hulk'tan dayak yedi ve biz de her zamanki gibi Hulk'tan dayak yiyenlere yardım etme derneği olarak bu kıza yardımcı olacağız. Kendisinin kas geliştirmesine ve Hulk'u dövmesine imkan tanıyacağız. Bakalım bunu yapabilecek miyiz? Neler yaşayacağız? Güçlerimiz nasıl olacak? Hadi başlayalım. Ne yapıyor lan kadın? Yan yan gidiyor, gördünüz mü? Abla sanırım altına ganyan bayisini arıyor. Hani yan yan ganyan. Kapat kapat. Ah! Kanalizasyondan bir yere varabildim. Ulan ne biçim kanalizasyon yapmışlar ya. Oradan tünelden bir girdim. Yemin ediyorum sahilden çıktım. Görünmemek için şehirden yürümedim. Kameralardan falan beni görür, bulur gelir, başımıza bela olur. En iyisi ben bir süre saklanayım. Çünkü bu halimle Hulk'u dövemem. Ben masum, pimbiş bir kızım ya. Lanet olsun, nasıl dövebilirim ki? Wow. Spor salonu. Ben burada kas geliştirerek kocaman olabilir ve manyak kocaman dev çılgın güçlere sahip olup Hulk'ı dövebilirim. Senden önceki 300 tane süper kahraman dairesini söylemişti. Sen kimsin? Pembe kız mı? Yok, pembe panter anasını satayım. Beni bilmiyor musunuz ya? Şu tatlılığa bakın, şu tatlılığa. Ben Poppy Playtime'daki Chapter 2'deki yaratığım ya. Mommy Long Legs. Tanımıyor musun? Tanıyorum da adı üstünde Mommy Long Legs. Senin bacakların uzun değil ki. Ha, her şeye inandın, bacaklarım kaldı. Yani kusura bakma. Mommy Long Legs'in bacakları uzun. Ulan önce dumbbell kaldırmayı öğren. Sen nereden bileceksin uzun mu kısa mı? Bir şey yok çocuklar, bayıldı, tansiyonu düşmüş. Ne var lan? Aa! Lan kadına şiddet her yerde nasıl bu kadar yaygınlaşıyor kardeşim ya? Nasıl ya? Eril elleriniz batsın. Siz de istiyor musunuz? Yüzyılın kaçışıydı lan, gördünüz mü? Aa! Annem telefonla beni arıyor. En iyisi gideyim. Arkadaşını bu kadar kolay satan görmedim. Neyse. En azından spor salonu bana kaldı. Birazcık ağırlık kaldırayım diyeceğim de önce kendimi kaldırmam lazım. Barım bomboş oğlum ya. Barım yemin ediyorum hayatım gibi. Bomboş. Öncelikle barımı pembiş pembiş doldurmalıyım. Ve daha sonra o tren istasyonuna gidip halktan intikam almalıyım. Evet, bunu yapmalıyım. Lanet olası halk. Beni sen nasıl döversin? Poppy Playtime'daki Mommy Long Legs'i. Nasıl? Ay, Poppy Playtime'daki uzun bacaklı karı. Uzun bacaklı karı mı? Abla şu erkeklerin yaptığından daha büyük odunluk yaptın ya, helal olsun sana. Aa, benim adım Mommy Long Legs ya. Bunu söylemek zor mu? Mommy Long Legs. Aa.
Kıza bak lan. Kusura bakmayın. Bazen tercihlerimi sorguluyorum. Ulan. Beni düşürdüğün hale bak Hulk. En fazla bir trende bir robotu mahsur bırakıp onu zorla kazaya teşvik edecektim. Şimdi geldiğim yere bak ya. Allah'ım resmen ağırlık kaldırıyorum. Neden? Hulk diye bir tane manyak çıktı geldi ve beni dövdü. Ulan sen ne alaka? Sen benim serimde yoksun bile. Ay bir kere uzun bacaklı karı. Hulk'ı hiçe sayan hiçbir zaman bir şey olamaz. Ya bak yine geldi bak. Felsefe yapıyor. Anasını satayım burada yürüyor yürüyor felsefe yapıyor. İşine baksana abla ya. Benimle ne uğraşıyorsun ya? Ben burada vücut geliştiriyorum. Gideceğim daha Hulk döveceğim. İşim gücüm var ya. Ben güçlü bir kız olacağım, tamam mı? Kocaman olacağım. Babayı döversin. Hulk seni döver. Uzun bacaklı karı. Ulan. Vallahi bir şey yapmayayım diyecektim ama. Abla sen bana cinayet işlettireceksin ama. Bak. Ben akıllı bir tatlış pembiş yaratıktım. Sen ne diyorsun da beni sinirlendirmek için böyle 40 takla atıyorsun? Aa! Aa! Sana ne oluyor lan? Kadını savunmak için kadın dövüyor. Oğlum erkeğe bak erkeğe. Sek erkek herhalde. Sekip gitti zaten. İki kere sekti. Adamı böyle sektirirler. Hey Allah'ım yarabbim. Spora geri dönelim. Çünkü barımız yarıdan fazla doldu. Bu arada adam döverek daha hızlı doluyor. Ben şunlardan 2-3 tane daha döveyim. Yeter ulan. Hep böyle gidiyoruz, erkek dövüyoruz. Biraz da kadın dövelim. Gel gel, sen kadına benziyorsun. Ah gitti. Başka dayak isteyen kadın var mı? Belli ki hem cinslerim dayak istiyor. Al. Çok güzel. Öldün mü? Kadın Allah'ına kavuştu lan. Kusura bakma, biraz sert vurdum. Vururum. Çünkü ben de dayak yedim. Hulk beni döverken durmadı. Ben de sizi döverken durmayacağım. Şimdi şurada bir free weight, yani bedava ağırlık yapalım. Evet. Ah, bu dumbbell da ağırmış. Kaç kilo acaba? 5, 10, 15, 20. Benim cüssemdeki birine göre ağır. Belki Hulk gelse 20 kiloyu osurarak kaldırır ama bu kadın nasıl döndü gördünüz mü? Ben kaldıramam. Çünkü neden? Ben ince ve uzun bacaklı bir kızım. Aa, Huggy Wuggy ama pembe. Yok değil, karıştırdın. O bir önceki sezon. Huggy Wuggy başka. O sağ üst köşede çıktı. O da burada kas geliştirmiş ya.
Hadi bakalım. Hadi kızım hadi. Bas biraz daha kaldır. Ulan hadi be hadi. Şu barı bir doldurursam var ya, bir canavara dönüşürsem acayip iyi olacak ha. Ay Poppy Playtime. Mommy Long Legs. Aa merhaba hayranım. Evet benim o. Gel gel sana imzalı fotoğraf vereyim diyeceğim de. Nasıl vereceğim ki? Yanımda fotoğraf yok. Perşembe günü gel. Ay olur tatlım. Hayranınım. Teşekkürler. Hayranım çok. Ama içmeye bir ayranım yok. Öyle deme kız, bulursun. Ayran mı? Yok lan, nereden bulayım elin Amerika'sında? Neyse. Şu dumbbell'ları kaldırıp artık işimizi bitirelim. Çünkü dumbbell'larla işim bitti. Ve barım doldu. Ben artık Mommy Long Legs değil, Mommy Hulk Man'i. Ay o ne ayol? Resmen Hulk ama pembiş. Abla, sen beni kızdırıyorsun ama. Benim yeni güçlerimden haberin var mı? Yar yar, haberin var mı? Bilip bilmeden konuşuyorsunuz. Canımı sıkıyorsunuz. Ay bu ne biçim Hulk? Ben Hulk değilim. Mommy Long Legs ama spor salonunda kas yapmış versiyonuyum. Ah, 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 ah. Bu erkeğe sapladığım gibi şimdi Hulk'a da saplayacağım. Hulk'a saplamak benim işim. Nerede ya bu yaratık? Ha? Nerede bu? Küçük pembiş, iğrenç yaratık. Bir karşıma çıksa da bacaklarını Hayır. Sen Mommy Long Leg olamazsın değil mi birader? Bu karşında duran birader Mommy Long Legs olabilir. Öyleyse bu da sana koyabilir. Nasıl olur? Çevrede hiç spor salonu yok. Ayrıca ben senin bacaklarını kırmıştım. Zaten çevredeki bir spor salonuna gitmedim. Sahildekine gittim. Kanalizasyondan girdim, tuvaletten oraya çıktım. Allah'ın işi. Ve spor salonunda ağırlık kaldırıp kocaman mı oldun abi? Abi değil lan, ben kızım. Estağfurullah abi, sen benden erkeksindir ya. Ulan Hulk. Ulan yalama Hulk.
Tabii ilk başlarda bulmuştun zayıf kızı. O zamanlar korkmuyordun değil mi lan? Şimdi gördün güçlenmiş. Hemen korktun. Hadi lan. Erkekliğini şimdi göster de göreyim. Göstereyim de gör. Gel bakayım. Göster de görelim erkekliğini. Ah! O ne lan? Tren yolunda taş sökmeye utanmıyor musun oğlum? Biz o tren yolunu yapacağız diye kaç işçi çalıştırdık lan burada? Allah'ın zibidisi. Gel bakayım. Sen benim yani Mommy Long Legs'in güçlerini bilmiyorsun. Hulk. Güçlerini bilmediğin kadına dalaşırsan sonuçlarına da katlanırsın değil mi? Hulk. Ha? Ya gel bakayım gel. Aa, smaşmiş. Ne smaş'i lan? Ne smaş'i? Oğlum ben Mommy Long Legs'im lan. Beni göremezsin bile. İstersem görünmez olur ve seni böyle döverim. Anladın mı? Ah! İstersem görünmez olurum. Ecelin olurum Hulk. Ecelin. Oh! Bu ne biçim güç? Ben ömrümde bu kadar güçlü yaratık görmedim. Mommy Long Legs, lütfen canımı bağışla abla. He, zoru görünce canımı bağışla abla. Var mı lan öyle beleşe yatmak? Gel bakayım. Seni bir yutayım da aklın başına gelsin. Aptal Hulk. Sandı ki Mommy Long Legs'ten daha güçlüyüm. Ben dünyanın en güçlü yaratığıyım. Nasıl ama resmen şov yaptım. Gördünüz mü? Kimse Mommy Long Legs'e meydan okuyamaz. Bu tren istasyonu benim. Burada şimdi kurbanlarımı bekliyorum. Gelsinler de tek tek trene bindireyim. Daha sonra vazgeçtim lan işte, şaka yapıyorum deyip onları göndermeyeyim. Nasıl? Ne oldu lan? Ellerimi az önce gördünüz ama kusura bakmayın. Ve gördüğünüz gibi süper güçlerim sayesinde Hulk'ı yedim. Hulk resmen su oldu ya, su. Şöyle kafasına bir tane koydum. Yapıştı. Ve evet arkadaşlar, Gördüğünüz gibi bugün bir videonun daha sonuna geldik ve pazar günü inanılmaz keyifli, inanılmaz korkunç, inanılmaz çılgın bir kas geliştirme yaptık. Arkadaşlar bugün çılgın serimizde Poppy Playtime'daki manyak Mommy Long Legs konuğumuz oldu ve onunla kas geliştirdik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün çılgın eğlendik ve yine Hulk kurbanımız oldu. Evet, bu serinin klasiği. Hulk bu seride dayak yemeye mahkum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Siz Poppy Playtime'ı oynadınız mı? Oynadıysanız ne düşünüyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz? Oyunda böyle güçleri olsaydı sizce neler yapabilirdi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ben burayı patlatmaya niyetlendim. Nasıl patlatabilirim? Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Yok olmadı, bir dakika. Şurayı patlatayım da öyle hoşçakalın, bir dakika. Aaaa! Yok mu oğlum burayı patlatacak gücümüz? Hadi ama. Mommy Long Legs yapabilirsin. Yok, yapamadım. Pompalara para atmayınca çalışmıyor. Bedava benzin verir mi lan? Benzin kaç lira olmuş? Neyse. <laughs> Hoşçakal. Ya dede diyorum ki şuraya acaba bir tane Lamborghini Sian mı çağırsak? Abrakadabra okus pokus 2021 model Lamborghini Sian çağırakus. Dede öyle atmak zorunda değildin ama.
Duvara çarptır dedim.
Evet dedin. Siyanlardan biri Allah yoluna gitti. O zaman şu ara sokak en iyisi. Hem kimse de görmez. Abrakadabra okus pokus. Ne oluyor lan orada? Abrakadabra okus pokus. Lamborghini Sian 2021 Çağırakus.
Wow! Harbiden geldi. 2021 model Lamborghini Sian. Akıllara ziyan. Ah çalıştı. Vay yavrum vay. Dede. Yapıyorsun bu işi. Oğlum şuna bak. Lan! Lamborghini Sian'ım oldu.